Merhaba, ben Asel. Seni burada gördüğüme inanamıyorum. Tanışalım mı? Arkadaşın olmak istiyorum. Kendimiz hakkında küçük şeyler paylaşalım. Sen de benim gibi güneşli bir Temmuz sabahında mı doğdun? Hobilerin neler? Resim yapmayı seviyorum. Ve dans etmeyi de. Dans. Bazen spor yapıyorum. Peki ya sen? En sevdiğim renk mor. Mor çanta, mor şemsiye, mor top. Hepsi bende var. Sen de benim gibi mor sever misin? Bazı enstrümanları çalabiliyorum. Bana en sevdiğin şarkıyı söyle. Ben de sana özel bir günde çalayım. Senin de benim gibi evcil bir hayvanın var mı? Seni mutlu eden yiyecekler var mı? Büyüdüğünde ne olmak istediğini çok merak ediyorum. Bay bay.